Gündem dışı üçüncü söz yine aynı konuda söz isteyen İstanbul Milletvekili Bülent Turan'a aittir. Buyurun Sayın Turan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerimin başında hepinizi saygıyla selamlıyor, geride bıraktığımız Kurban Bayramımızı en içten duygularımla tebrik ediyorum. Şehitlerimizin ve Van depreminde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın acısı henüz tazeyken, hatta enkaz altında kardeşlerimiz varken, buruk geçen bu kutlu günlerin milletimizin birlik ve beraberliğine vesile olmasını, bütün İslam alemine, bütün milletimize huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün anlamlı bir gün. Bugün yaşamını milletine adayan, milli mücadelede silah arkadaşları ve isimsiz pek çok kahramanla beraber bu ülkeyi kuran büyük bir komutanın, ileri görüşlü bir siyasetçinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının yetmiş üçüncü yılı. Burada aziz hatırasına duyduğumuz saygının bir ifadesi olarak onu anmak üzere bir aradayız. Unutulmamalıdır ki Atatürk sadece Cumhuriyet'in kurucusu değil, aynı zamanda içinde görev yaptığımız bu meclisin de, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanıdır, ilk başkanıdır. Şüphe yok ki toplumlar ortak değerlerinin gücü nispetinde yükselirler, kuvvetlenirler ve ilerlerler. Milletçe hemfikiriz ki Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede yaşayan her vatandaşı için ortak bir değerdir. Bu ülkenin kurucusu, milli mücadelemizin, bağımsızlık savaşımızın kahramanıdır. Bugün bir yandan Atatürk'ü anarken öte yandan onun bize bıraktığı mirasa sahip çıkmak, bu mirasın üzerine aziz milletimizin menfaatlerine uygun yeni adımlar atmak boynumuzun borcudur. Türkiye'yi özlemle beklediği geleceğe taşımak, hatırı sayılır bir ülke yapmak, Cumhuriyeti kazanımlarıyla beraber yükseltmek, demokrasinin hakkını vermek, vatandaşımızın hukukunu kollamak, milletimizin yüreğini ısıtmak halkımıza karşı en büyük ödevimizdir. Atatürk'ün milletin alın yazısında biricik yetkili yer diye ifade ettiği, biricik yetki ve kudret sahibi diye ifade ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi yine onun ifadesiyle dertler için şifa bulunacak yegane yerdir. O yüzden işimiz vakitlerimizden çok fazla ve durmadan, yorulmadan Türkiye'yi yarınlara taşıyacak hedeflerin yerine getirilmesi için hep birlikte, yani muhalefetiyle iktidarıyla çalışmak en büyük sorumluluğumuzdur. Gazi Mustafa Kemal bir idealistti ve kendisinden sonra gelenlere muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmayı hedef göstermişti. Bizler bu hedefin yılmaz takipçileriyiz. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Atatürk'ü ait olduğu zamana sıkıştırmamak, doğrusu ile yanlışı ile o dönemi özgüven içerisinde tartışmak, yaşananlardan gerekli dersler almak en büyük Atatürkçülüktür. Asıl olan altı okun üstüne on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden beri ne konulduğudur. Dünden bugüne ülkemizin hangi adımlar attığı, ne kadar çok yol yüründüğüdür. Onun hedeflerine ne kadar çok yaklaşıldığıdır. Bu noktada samimiyetle belirtmek isterim ki, minnetle andığımız Atatürk topluma mal olmuş eşsiz bir şahsiyettir. Kimsenin ve hiçbir kurumun tek eline değildir ve olamaz. Ancak altı okun yanına Atatürk'ü ekleyerek bunun üzerinden siyaset yapan, kendi seçmeni haricindeki herkesi ve bu ülkeye ait her değeri Atatürk düşmanı gibi gösteren bir anlayış ancak çağın gerisinde bir zihniyetin ürünü olabilir. Bugün bir yandan her vesileyle Atatürk'ü kendilerine referans gösterenlerin, öte yandan Atatürk'ü adeta siyasi rant uğruna kullanmaları ona ve ilkelerine yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Atatürk asla bir seçim malzemesi değildir ve olamaz. Değerli milletvekilleri, Atatürk'ü hayatını, milli mücadeleyi, arkadaşlarını, meclisimizin kuruluşunu defaatle çok partili seçim, defaatle çok partili sisteme geçme azmini okumadan Atatürk'ü ve onun hayalindeki ülkeyi anlamak mümkün değildir. Bugün Cumhuriyetle, demokrasiyle kavga edenlerin bu kavgalarını onun ismiyle meşrulaştırma çabaları ne yazık ki hem Atatürk'e hem de temsil ettiği değerlere çok zarar vermektedir. Ne Atatürk'ü diktatörlükle suçlayanlar, ne de Atatürk'ü insanüstü dokunulmaz bir varlık olarak sunanlar maalesef onun bize miras olarak bıraktığı anlayışa uygun düşmemektedir. Bu anlayış zaten Atatürkçülüğün bizatihi kendisine terstir. Zira Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygı duymak gerektiğini ifade eden bir şahsiyetin ismiyle bu anlayışı haklı kılmaya çalışmak Atatürk'ün anısına yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Öte yandan Atatürk'ü eleştirilmez kılmak nasıl Atatürk değil, Atatürkçülük değilse toplumun değerlerine hakaret etmek ve onun yakışıksız ifadelerle toplum nezdinde itibarsızlaşmaya çalışmak da çağın diliyle örtüşmemektedir. Değerli milletvekilleri, bugün hem savaşçı hem
Sayın Turan, sadece selamlama için, toparlamak için değil. Buyurun.
hem savaşçı, hem mücadeleci, hem barışçı kimliğiyle andığımız Atatürk, ekonomik ve toplumsal hayatımızda büyük değişimler yaşanması gerektiğini düşünüyordu. Devrimciydi fakat asla darbeci değildi.
Sayın Turan, lütfen selamlayın.
Atatürk, din ve devlet işlerinin dengeli bir biçimde yürütülmesi gerektiğini düşünüyordu ama asla bir din düşmanı değildi. Bu yüzden bugün adeta onun adıyla, demokrasiyle hep beraber ülkemizi yarınlara ulaştırmak hepimizin görevi olması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum Sayın Turan.
Teşekkür ediyorum Sayın Turan. Sayın Köse, Sayın Özkan ve Sayın Çelik.